Сегодняшний день работы активно ведутся на первом энергоблоке. Мы смонтировали основное технологическое оборудование, это корпус реактора. Также мы планируем смонтировать парогенераторы улитки насосов, приступить к сварке главного циркуляционного трубопровода. На втором энергоблоке в этом году мы планируем осуществить поставку основного технологического оборудования. На энергоблоке номер 3 ведутся основные строительные работы и подготовительные для монтажа корпуса реактора и основного оборудования. На энергоблоке номер 4 на сегодняшний день ведутся земляные работы. И в этом году планируем получить лицензию на сооружение четвертого энергоблока. Визит прошел, по моему мнению, очень хорошо. Всем все понравилось. На встрече обсудили текущий статус проекта, рассказали, как происходит проект, как строится. Он уехал в очень хорошем настроении. Основные этапы сооружения, они определены у нас в графике. Это монтаж основного технологического оборудования, строительство машинного зала, насосных, строительство схемы выдачи мощности, которая способствует передаче электроэнергии уже в электросети Турции.
Sürece katılmam şu şekilde oldu. 2012 yılında böyle bir projenin varlığından haberdar oldum. Katılmamın asıl sebebi aslında ülkeme gelecek bu nükleer teknolojinin ülkeme getirilmesinde katkım olmasını istedim. Bu sebepten ötürü bu heyecan verici sürece katılmaya karar verdim.
Rusya'da 6,5 yıllık eğitimimizde çok fazla teknik gezimiz ve staj imkanımız oldu. Bunun dışında Atom Expo gibi fuarlara, kongrelere, enerji kongrelerine katılma imkanımız oldu. Öğrendiğimiz teorik bilgileri pratiğe dökme imkanımız oldu. Ayrıca geçen yıl sizin de bildiğiniz gibi şu an Akkuyu Nükleer Güç Santrali inşaat halinde. Şirketimiz bizi belli periyotlarla Rusya'ya staja gönderiyor.
Ben de geçen yıl 4,5 ay Petersburg'daki Leningrad Nükleer Güç Santrali'nde çalıştım. Kendi alanımda orada Ruslarla beraber gelecekte nasıl çalışacağımı görmüş oldum, deneyimlemiş oldum.
Bu projeyi hayata geçirileceğini duydum ve tercih ettim. Sınavları başarıyla verdikten sonra Rusya'ya okumaya gönderildim. Rusya'daki eğitimin kalitesi, bize orada nasıl davrandıklarını gördüm. Akkuyu Nükleer Anonim Şirketi sadece bizimle ilgilenmesi için özel çalışanlar işe aldı. Bunun yanı sıra Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği temsilcileri de sürekli olarak bizle ilgileniyorlardı. Bu bizi bekleyen durumun nasıl bir şey olduğunu gördüm. Ülkemiz için gerekli insanlar olduğumuzu hissettim ve gelecekteki eşimi davet etmeye karar verdim. Davet ettim. O da benden bir sene sonra eğitime Rusya'da başladı.
Atom için İnsanlık projesinin amacı, atom teknolojisiyle birlikte değişen insanların gerçek hikayesini ele almak ve Birleşmiş Milletler sürdürülebilir kalkınma hedefine ulaşmak için nükleer teknolojinin önemini göstermeyi sağlamaktır. Biz de Türkiye temsilcisi olarak kızımla birlikte bu projede yer aldık, kızımızla birlikte. Kızımız için muazzam bir anı oldu. İlerleyen zamanda bizim hayatımızı, tanışma hikayemizi anlattığımız bir videomuz oldu.
Bizim burada esas amacımız zaten öncelikle kendi çocuğumuza ve Türkiye'nin gelecek nesline temiz bir dünya bırakmak ve onlara ilham kaynağı olmak istiyoruz. Bu projeye katılım esas amacımız da bu zaten.